Diyoruz ya, EMADDER'in kademeli emeklilik meselesi için yaptığı çalışmalar gerçekten göz dolduruyor. Özellikle muhalefet partisi milletvekillerinin, genel başkanların, il başkanların, ilçe başkanlıklarının verdiği destek ve aslında EMADDER'in çoğunlukla bu muhalefet partilerinden ziyade iktidar ve Cumhur İttifakı ortağı milletvekillerinin, il başkanlıklarının, kadın kollarının, gençlik kollarının ziyareti, o da büyük ses getiriyor. Ama diğerleri de olmazsa olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi, muhalefet partileri çoğunlukla desteklerini yenilemeye devam ediyorlar. Özellikle şu meclisin açılışına az süre kalan şu günlerde biliyorsunuz meclise de ilk gelecek konulardan bir tanesi yine kademeli emeklilik meselesi, staj çıraklık meselesi. Bu konular çok konuşulacak. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanlığı, şöyle fotoğrafı büyüteyim. Bakın, EMADDER buluşması. EMADDER Bursa İl Temsilcileri İl Yönetimi üyelerine birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanlığı'nı ziyaret ettik. Ziyaretimizde Bursa'da gerçekleştirdiğimiz tüm dernek faaliyetlerimizin desteklerini bir kez daha talep ederek ortak değerlerimiz doğrultusunda işbirliğimizi güçlendirme kararlarımızı dile getirdik diyor Emeklilikte Adalet Derneği. Bir fotoğraf daha var. Onu da paylaşmak istiyorum. Şöyle alabilirsem, büyütebilirsem. Bu fotoğraflar yarın öbür gün meclisteki bir düzenlemede de yine ya bakın işte Bursa İl Başkanlığı desteğini sunmuştu. Alın size kanıt. Samimi bir atmosferde gerçekleşen görüşmede toplum yararına yapılacak bir çalışmada dayanışmanın önemi vurgulandı. EMADDER olarak Bursa'da hayata geçireceğimiz projelerde güçlü bir birliktelik için katkı ve desteklerini beklediğimizi ifade ettik. Güzel. Kademeli emeklilik meselesinde muhalefet partisi milletvekillerinin, il başkanlıklarının, özellikle yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve mecliste diğer muhalefet partilerinin verdiği destek güzel. Tabii ki biz isteriz ki iktidarın da Cumhur İttifakı'nın da bu desteğe sunması, vermesi çok da güzel olur ki önümüzdeki günlerde meclis açılacak. Daha çok mecliste konuşmalar göreceğiz arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.